İzleyecek yeni ve sürükleyici bilim kurgu filmleri arıyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu videoda, son 2 yılda çıkan, en yeni ve en iyi bilim kurgu filmlerini listeledik. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Uykusuz. Bilinmeyen bir nedenden dolayı, elektrikle çalışan bütün aletler bozulur ve arabalar kullanılamaz hale gelir. Ancak yaşanan bu felaket, en çok insanları etkilemiştir. Artık hiç kimse, istese bile uyuyamaz. Uykusuzlukla mücadele eden insanlar, ilk aşamada zihin bulanıklığı yaşamaktadır. Mantıklı düşünemeyen insanlar, ikinci aşamada korkunç halüsinasyonlar görür. Son aşamadaysa, histeri krizine girerek ölmeye başlar. İnsanlar akıl sağlığını kaybederken bir anne, kızının uyuduğunu fark eder. Farklı bir felaketin kapılarını aralayan bu film, izlenmesi gereken en yeni bilim kurgu filmleri arasında yer almaktadır. Koma. Gizemli ve korkunç bir kazanın ardından, genç ve yetenekli mimar, tuhaf bir dünyada uyanır. Bu dünya, komada olan insanların anılarıyla örülmüş ve bütün fizik kuralları altüst olmuştur. Hayata geri dönmek için zorlu bir savaş veren adam, gerçek dünyaya çıkış yolunu bulmaya çalışırken, hayatının aşkı ile tanışma fırsatı yakalar. Genç mimar, tekrar hayata dönmek için, komadaki dünyanın bütün kurallarını öğrenmek zorundadır. Inception ve Matrix filmlerini sevdiyseniz, Rus yapımı olan bu bilim kurgu filmini de sevebilirsiniz. Greenland. Durdurulamayan yüzlerce göktaşı dünyaya çarpmaktadır. Yaklaşan göktaşının parçaları atmosfere girer ve dünyanın çeşitli yerlerinden felaket haberleri gelmeye başlar. Çarpışma sırasında büyük bir yıkım yaratacak olan göktaşından korunmak için, Greenland adında, yeri bilinmeyen tek bir bölge vardır. Sağlıklı insanlardan oluşan bir grup aile, bu bölgeye götürülmek üzere seçilir. Evli bir çift, çocuklarıyla birlikte bu yeri bulmak için Greenland'e doğru yola çıkar. Ancak doğanın ve insanların içinde bulunduğu karmaşa, bu yolculuğu hiç kolay kılmayacaktır. Küresel felaketin geri sayımı devam ederken, sığınağa ulaşmaya çalışan aile, zorlu bir yolculuktan geçerek, insanlığın en vahşi ve kanunsuz şekli ile karşılaşır. Heyecanla izleyeceğiniz bu filmi, listenize eklemeniz tavsiye edilir. Godzilla vs. Kong. Canavarların dünyada dolaştığı ve insanların gelecekleri için mücadele ettiği bir zamanda, doğanın en güçlü ikilisi olan Godzilla ve Kong, bütün rakiplerini ezen iki alfadır.
Ancak yaşadıkları dünyada, sadece biri hayatta kalabilir. Bu sebeple, daha önce hiç görülmemiş büyük bir savaş yaşanacaktır. Yaklaşan felaketi önlemeye çalışan insanlar, bir çözüm arayışına girer. Ancak büyük bir çarpışma kaçınılmaz hale gelir. Ölümüne yapılan bu büyük mücadelede karşılarına, üçüncü bir rakip daha çıkar. Başarılı grafikleriyle seyirciye heyecanlı dakikalar yaşatan bu film, hayranlarından tam puan almayı başardı. Vivarium. Genç bir çift, ev sahibi olmak için bir emlakçıyla görüşür. Ancak bu emlakçı, oldukça tuhaf davranmaktadır. Ev bakmak için gittikleri mahalle, ilginç derecede sıradan ve tek düzedir. Kimsenin olmadığı bu garip yerden kurtulmaya çalışan gençler, bir türlü çıkışı bulamaz. İkili adeta bu eve sıkışıp kalmıştır. Hayatın gidişatını oldukça farklı biçimde ele alan bu filmi, boş zamanlarınızda izleyebilirsiniz. Invisible Man. Bu film, zengin ve akıllı bir bilim adamıyla sürdürdüğü ilişkide, şiddet gören genç bir kadının mücadelesini anlatmaktadır. Kontrolcü ve baskıcı olan erkek arkadaşına daha fazla dayanamaz ve gecenin bir yarısı kaçmaya karar verir. Eski sevgilisinin onu bulmasından endişe ettiği için saklanan genç kadın, bu süreçte sevdiklerinden yardım alır. Ancak bir gün, erkek arkadaşının intihar ettiğini öğrenir. Bu olaydan kısa bir süre sonra, çevresinde paranormal olayların döndüğünü fark eder. Bu ürkütücü olaylar tehlikeli hale gelmeye başladığında, kimsenin göremediği biri tarafından izlendiğini kanıtlamaya çalışır. Ancak bu süreçte akıl sağlığından şüphe etmeye başlarlar. Yine farklı bir ters köşe ile karşılaşacağınız bu filmi, bir solukta izleyeceksiniz. Love and Monsters. Distopik bir gelecekte, füzeler yüzünden küçük canlıların genetiği değişir ve hepsi birer canavara dönüşür. Bu yeni dünyada, insanların %95'i hayatını kaybetmiş, kalanlar ise koloniler halinde yaşamanın bir yolunu bulmuştur. Eski günlerini özleyen Joe, kendini eksik hissetmektedir. Bir gün, yarım kalan aşkını bulmak için, uzun ve çok tehlikeli bir yolculuğa çıkmaya karar verir. Bliss. Kısa bir süre önce eşinden boşanan Greg'in hayatı pek de yolunda değildir. Genç adam aynı zamanda, işinden de kovulmuştur. Ancak hiç beklemediği bir zamanda, gizemli bir kadın ile tanışır. Bu genç kadın, bir simülasyonda yaşadığına inanmaktadır. Greg, başlarda Isabel'in bu teorisini mantıklı bulmasa da, bir süre sonra söylediklerinin gerçek olduğunu fark eder.
Monster of Men. Yasa dışı bir operasyon yürüten, yozlaşmış bir CIA ajanı, bir robotik şirketiyle anlaşır. Bu anlaşmaya göre, 4 robot, yasa dışı madde üretimi yapan bir kampa bırakılacaktır. Ajanın görevi, bu robotik şirketinin karlı bir askeri sözleşme kazanmaya layık olduğunu kanıtlamaktır. Ancak bu plan düşünüldüğü gibi gitmez ve robotlar masum bir köyü katleder. Bu sırada 6 gönüllü doktor, bu köyün katliamına tanık olmuştur. Yeni hedef haline gelen doktorlar, ölümcül makinelerle hayati bir yaşam mücadelesi içine girer. Bloodshot. Ray ve karısı öldürülünce, bir grup bilim insanı onu kurtarmak için harekete geçer ve nanoteknoloji sayesinde, tekrar hayata döndürmeyi başarırlar. Artık Ray, damarlarında dolaşan teknoloji sayesinde durdurulamaz bir güce sahip olmuştur. Geçmişiyle ilgili hiçbir şey bilmeyen bu adam, kendisi gibi süper askerlerle çalışır. Şirketin zihnini kontrol etmesi nedeniyle, geçmişini tam olarak hatırlayamayan adamın hayatında her şeyi belirsizdir. Ancak gün geçtikçe bazı anılar, teker teker, çıkmaya başlar. Bunun üzerine Ray, yaşadığı acının intikamını almak için harekete geçer. Aksiyon dozu yüksek olan bu film, izleyiciye büyük bir ters köşe yapmaktadır. Tenet. Çokça gündeme gelen bu film, 3. Dünya Savaşı'ndan daha büyük bir kargaşayı ve kaosu önlemeye çalışan bir ajanı ve yavaş yavaş yeniden şekillendirdiği zaman kavramını ele almaktadır. Zamanın ötesinde bir yerde, uluslararası casusluk görevi yapan genç adam, dünyayı kurtarmak için büyük bir savaşın içerisine girmek zorundadır. Chaos Walking. Todd adında bir genç, yeni dünyanın uzak bir gezegeninde yaşamaktadır. İnsanlık için bir umut olması beklenen yeni dünya, Noise adı verilen bir virüs sebebiyle cehenneme döner. Bu virüs yüzünden herkes birbirinin düşüncelerini görebilmektedir. Ayrıca birçok kişiyi sonsuz gürültü sebebiyle deliliğe sürüklemiştir. Günün birinde Todd, Viola adında bir kızla karşılaşır. Virüs, bu genç kızın yanında etkisiz hale gelmektedir. Birbirleri ile pek de alakası olmayan ikili, keşfedilmemiş bir gezegende tehlikeli bir maceraya girerler. Tüm düşüncelerin duyulduğu, tüm hareketlerin görüldüğü bu çevreden kaçmaya çalışan ikili, geride bıraktıkları hayatları ve yeni dünyaları hakkında birçok gerçeği öğrenirler. Daha fazla film ve dizi önerisi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.